Ya.
Yok şimdi pas.
Kazım
Muhallebi deyince
Ana ne diye
Ya sen öyle demeyeceksin ya. Diyeceksin sen bunlar çözemiyor onu. Sen diyeceksin ona Kazım diyeceksin. Ne oldu diyecek o. Ya benim canım sıkıldı. Tamam doğru gezmeye gidelim diyeceksin. O da tamam dedi dersin ha. Biner arabaya zaten o. Ya bir yer bir tatlı yiyelim diyeceksin. Tatlı yerken
Ah.
Kıl vardı şimdi ben onu alayım.
tatlı yemeden diyeceksin. Bir de muhallebi yiyelim amına koyayım diyeceksin.
Sabahtan beri orada amına koyayım.
Var mı? Ha, nerede muhallebi de var diyeceksin.
Şimdi mi gördün lan? Elinin olduğu yere.
Tamam yetti ona.
Ya yok kıl senin gözün görmüyor be.
Şey görüyor şey çizgiler var.
Değil değil kıl ya.
Sonra bir de muhallebi yiyoruz falan diyeceksin. Bitti iş.
Üstüne sen zaten doğrusan lan.
Ver salatayı be.
Hele.
Kavun karpuz da sorun ya.
Sarmıyor işte.
Şey kesin ya kavun kavun.
Kavun var. Kavun var, karpuz var, iyi işte.
Kavun karpuz.
Sen Kazım'ı aldı bana zorla şimdi ne olacak? Bırakın amına koyayım kavat dedi. He?
Ben mi dedim onu? Gel dedi.
Kim dedi?
Albay dedi.
Ne dedi?
Albay dedi.
Yalan.
Ne dedi lan?
Bırakın pezevengi dedi yarbay.
Ya ben demedim bu.
Sert mi alıyor la?
Gelmeyeyim ben ama ya.
Sert alıyor mu?
<laughs> Kameraya çekiyorum de.
Bırak şimdi.
<laughs> Ne var? Alayını çektim yarbayı.
Yazık ben şahittim. Dün akşam dedi. Dün akşam. Bugün demedi. Dün akşam dedi. Siktir et dedi gavat dedi. Kardeşinden dedi araba isteyemeye dedi. Beni dedi araya sokuyor dedi. Siktir et gavat dedi. Almayız dedi.
Aha, sen ne diyorsun lan?
Adam olsa dedi kardeşinden dedi araba ister dedi.
Allah!
Yalan nereye çeviriyor be?
Lan.
<laughs> Aha kardeşin de şahit. <laughs>
Ay.